Daha iyi misiniz Kirya?
Nasıl iyi olabilirim ki Lucy? Şu halimize bak. Simirli'de muzaffer olmak için gelen bir kumandanın karısıyım. Oğlum bir kaçak, kocamsa bir katliamdan mesul.
Lucy. Kirya. Lucy. Lucy, eşyalarını toparlamanı istiyorum senden. Seni Londra'ya yollayacağım.
Neden Charles, ne oldu?
Çünkü burası artık emniyetli bir yer değil. Seni riske atamam.
Sen?
Benim biraz daha vazifem var. Yalnız gitmeden seninle hususi olarak konuşmak istiyorum.
Tamam.
Kirya, Hasibe Hanım geldi. Yanında başkaları da var.
Hasibe Hanım. Buyurun. Bırakın girsin.
Bizde bir adet vardır. Bir evde biri Hakk'ın rahmetine kavuştuğu vakit giydiği çarık, pabuç ne varsa kapının önüne konur. Hem o hanede mefta olduğu belli olur, hem de bir fakir alıp giysin diye. Sizin konakta mefta yoktur. Ama bizde onlarca mefta vardır. Kadın, sabi, sübyan, onlarca meftamız vardır. İçlerinden biri sordu bana, o obadan nasılsa ölümden kurtulmuş, anasını beyinin katlettiği bir kadının yavrusu. Ben artık sahipsiz miyim dedi. Sen hiç sahipsiz olur musun dedim. Ben varım, koca bir millet var senin arkanda, paşa vardır dedim. Bilmem içindeki yangın söndü mü? Onun sahibi vardır lakin Bunların artık sahibi yoktur. Mefta olmuşlardır.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.